Sevgili Yenikentliler, değerli basın mensupları, hepinize saygılarımı sunuyorum. Değerli arkadaşlar, ben kusura bakmayın, konuşmamı bu toplantının önemine binaenaleyh yazılı yapacağım. Değerli arkadaşlarım, bu toplantıyı Yenikent Sivil Toplum Örgütleri düzenlemiş. Kendilerine teşekkür ediyorum. Davetleri üzerine buradayız. Değerli arkadaşlarım, bugünkü toplantının amacını Divan Başkanımız, Belediye Başkanımız ve konuşmacı arkadaşlar yaptılar. Bu toplantı yerel yönetim yasasında yapılan değişikliklerle Yenikent'in Sincan'a bağlı bir mahalle olması noktasında. Bugünkü toplantımızın amacı bu. Burada konuşma yapmanın zorluğunu da biliyorum. Çünkü bu toplantıda her görüşe, her siyasi partiye, her sivil toplum örgütüne mensup değerli arkadaşlarımız vardır. Bu toplantının bir amacı vardır. O da Yenikent beldemiz ilçe olmayı beklerken Sincan'a bağlı bir mahalle statüsü kazanmış. Bu kararı kimler almış ona bakalım. Bu kararı ansızın bir gece AKP MYK toplantısında alınıyor ve aynı gün Adalet Bakanı Sayın Cemil Çiçek, pardon, Mehmet Ali Şahin tarafından kamuoyuna deklare ediliyor. Nedir? Türkiye'de 3250, 3225 belediye var. Bunların 863 tanesi kapatılıyor. Gerekçeleri ne? Gerekçelerini de gene sizlere Mehmet Ali Şahin Bey'in gazetelere, haberlere yansıyan yorumundan veriyorum. Yerel yönetimlerle ilgili hizmet maliyetinin düşürülmesi, kaynak israfının ortadan kaldırılması, yerel yönetimlerin idari kapasitelerinin güçlendirilmesi, etkili bir koordinasyonun sağlanması. Şimdi soruyorum ben sizlere, elinizi vicdanınıza koyarak yapmadan bu bakanın veya bu siyasi iktidarın bu gerekçeleri Yenikent'in mahalle olmasını gerektiriyor mu? Söylenen gerekçelerle yapılan birbirini tutmuyor.
Değerli arkadaşlarım, hepimiz Ankara'da oturuyoruz. Yıllardır Ankara'da iki yerleşim birimi ilçe olmayı beklerdi. Üçüncü de Yenikent'i. Son dönem atılımıyla birlikte. Bunlardan biri Batıkent, diğeri Çayyolu'ydu. Ama son hükümetin getirdiği yasayla Yenikent'i demin söyledim. Bunlardan hiçbiri olmamış. Bir tek Pursaklar ilçe olmuş. Ben Pursaklar'ın ilçe olmasına karşı değilim. Parti olarak da buraya gelirken il başkanından, bölge milletvekillerinden bu konu hakkında bilgi alarak buraya geldim. Bu düşünceler partimin düşünceleridir. Biz Ankara'da Batı kentin de, Çayyolu'nun da, Yeni kentin de, Temelli'nin de ilçe olmasını istiyoruz. Bunu da açık ve net olarak bilgilerinize sunayım. Şimdi değerli arkadaşlarım, demin söyledim. Siyasi iktidar bu kararı alırken Yenikent Belediyesi'nin, belediye başkanının, belediye meclis üyelerinin, sivil toplum örgütlerinin, bu yörede oturan insanların hiçbirinin onayı alınmadan bu kararın alındığını görüyoruz. Hayatın her döneminde hak etmediğimiz bir takım zorluklarla, haksızlıklarla karşı karşıya geldiğimiz bir gerçektir. Bugünkü siyasi iktidarın Yenikent halkına yaptığı da budur. Önemli olan bu haksızlıklara karşı dik durmaktır. Ben Sincan İlçe Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi olarak Yenikent'te oturan tüm vatandaşların Yenikent'e sahip çıkmalarını istiyorum. Burada hepimizin amacı Yenikent'in haksızlığını gidermek ve hakkını vermektir. Amacımız bağcıyı dövmek değil, üzüm yemektir. Değerli arkadaşlarım, buraya gelirken ben kendim hukukçu değilim. Bir hukukçudan görüş aldım. AB yani Avrupa Birliği Yerel Yönetimler Özerklik Şartı, Uluslararası Sözleşme, Anayasamızın 90. maddesi uyarınca Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edildiğinde sözü edilen sözleşme bizim iç hukukumuza girmiştir. Hükümet Tarafından kabul edilen bu yasa uluslararası sözleşmelere aykırıdır. CHP olarak bu yasa Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilir, yasalaşırsa süresi içinde Anayasa Mahkemesi'ne iptali için başvuracağız. Seçimlerde yıllardır değişiklikler yapılmıştır. Hatırlarsınız, Sincan'da da bir değişiklik yapıldı. Çıktıktan sonra bildiğiniz gibi Sincan metropol ilçe değildi. O dönemin belediye başkanı Aziz Gürsoy Sincan'da referandum yaptırdı. Halk referandumu kabul etti ve ana kente Sincan o şekilde bağladı. Ben de burada, AKP'nin ilçe başkanı da burada. Yürekleri yetiyorsa Sincan'da sandık kursunlar, referanduma koysunlar, bu yasanın geçip geçmeyeceğini o şekilde öğrenelim. Değerli arkadaşlarım, sizlerden ricam, sizlerden ricam, hak verilmez alınır. Ben size eylem öneriyorum. Var mısınız yarın bu karayolunu kapatıp AKP'nin bu hükümette, bu bölgede 5 tane bakanı var, 5. Lütfen gelsinler, sahip çıksınlar Yenikent'e. Bu düşünceyle hepinize saygılar sunuyorum. Yolunuz açık olsun diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.